Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün WWE UNDEAFEATED oyununda, oyunun ikinci bölümünde AJ Styles'la gördüğünüz gibi Lig 1'deyiz hala. Lig 1'den Lig 2'ye çıkmaya çalışacağız. 123 kupadayız. 150 olduk mu Lig 2'ye çıkarız. Ondan sonra size son videodan sonra yaptıklarımı göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi karakterlerimiz var. Undertaker falan var. Tabi bunları biz daha açamadık. Oralar ayrı. Oyuna gelecek karakterler de vardı şurada. Göstereyim onları da. John Cena, Big Show falan böyle karakterler, efsanevi karakterler gelecek. AJ Styles'ı açtık. Onun dışında Finn Balor'ı açtık. Finn Balor'ı geliştirdik de bayağı bir. Finn Balor'la da oynadım. The Rock, Finn Balor ve AJ Styles var şu an elimizde. AJ Styles epik karakter. AJ Styles'la oynayacağım şu an bu videoda. AJ Styles'la Lig 1'den Lig 2'ye çıkmaya çalışacağız. AJ Styles'la ilk defa oynayacağım. Hani o yüzden AJ Styles bilmiyorum ne kadar oynayabilirim. Özelliklerine fazla hakim değilim. Ben Finn Balor'la oynuyordum daha çok. Ama AJ Styles'la da 123'ten 150 yaparız diye düşünüyorum.
The face that runs the place, the phenomenal AJ.
Karşımıza da AJ Styles gelmesin abi. AJ Styles'ın kombolarını bilmiyorum ve devamında karşımıza AJ Styles geldi. Şaşırdık mı şaşırmadık. AJ Styles'ın kombolarını bilmiyorum daha, en azından Finn Balor'la çok iyi combo falan da yapıyorduk. Başla abi başla. Arka arkaya vallahi abanıyorum abi şu an.
Just go.
Kaçacağım.
These are some lethal strikes.
Gel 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 gel. İyi boş. Abi sonuncusu geldi çarptı ya.
Let's hope he didn't eat before the match.
Vuramadık bir türlü abi, içimizden geçti. Şunları bir yerde harcamam lazım. Kaç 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 kaç.
Taking off, what's coming up?
Yakaladık ve patlattık abi suratı.
Right in the gut. Just go for it.
Abi gitti ulti. Özellik güzel bir özellik o. 6 da harcadık abi. Süper. Kalktığım gibi buna yine kullanacak abi. Heh, helal. Helal AJ helal.
Oh, let's hope he didn't eat before the match. Hits.
Şimdi buna bir hype da yapalım abi biz.
Multiple strikes coming. The hits are coming fast.
Abi tutamadı ya. Tutamadı abi ya. Zaten tuttu mu sıçıyorsun oralarda öyle yerler. Aha. Range. Oo, range boşa gitti. Range boşa gitti. Saldır saldır saldır. Range boşa gitti. Range boşa gitti. Range boşa gitti. Abi bizim yalnız tüm her şeyimiz boşa gitti. Onun bir range'i boşa gitmiş. Çok mu? Çok üzüldüm şu an.
Lethal strikes. Kick to the center.
Ve o sonuncusunu da yememeliydik abi.
No punches pulled.
Hı. İlk pini yedik abi.
That's not three.
Çok üzüldüm abi şu an.
Right in the
Abi yavrum kalk artık ya. Sabahtan beri yatıyorsun ya. Oturmaya mı gel? Abi kullanmak istemiyorum. Şimdi kullanmayacağım hype'ımı. Tamam abi, tuttuk seni biz. Onun da hype'ı var mı? Onun da var galiba. Aa, hype'ı var onun da. Ya abi biz kullandık hype'ımızı. Hemen arka arkaya, arka arkaya. Abi kalkmıyor ki 2 saat boyunca. Tuttuk abi. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Biz daha patlatır mıyız? Helal. Helal AJ, helal. AJ ile ilk oynayışım abi ama bunu yakalayamadan abi yerdeyim ya. Abi bu çok can götürüyor ya. Ayağımı kopartıyor galiba. Bu ne böyle? Çok can götürüyor. Biz de hype kullandık abi. O vuramaz. Helal be, biz vurduk abi. Hype kullandığınız zaman abi rakibinizle arada 1-1,5 saniyelik bir boşluk oluyor abi. O sırada siz de hype'ınızı kullanırsanız hype'ını en son kullanan abi hype uygulanıyor. Yani siz son kullanırsanız siz kazanmış oluyorsunuz. Şu anda 153 olduk. Üst lige çıktık zaten. Lig 2'ye çıktık. Lig 2'deki hangi karakterlerin gelebileceğini gösteriyor. Adam Cole. Yani bunlar çok fazla güçlü değil tabii. Abi bu çok iyiydi. Karşıma çıktı. Drift. Beni parçaladı abi. Ultisi çok iyi. O yüzden şimdi devam. Birkaç maç daha atalım AJ Styles'la. Oyunda bu eşleştirmede problemler var. Eşleştirme konusunda. Bazen oyunda da mesela karşınızdaki rakibinizle aranızdaki ping çok fazlaysa, yani FPS droplar oyunda çok fazla oluyor. Karşınızdaki rakibinizle pinginiz çok fazlaysa bazen vuruyorsunuz. Ama mesela oyun sizi geri atıyor birkaç saniye boyunca. Sonra işte kendi kendine artık oynamaya başlıyorsunuz. Yani sadece tuşlara basıyorsunuz, o kadar. Oyuna hiçbir şekilde hakimiyetiniz kalmıyor. Bunlar da tabii oyun yeni çıktığı için olabilir. Düzelteceklerdir bunda muhakkak. Abi ne yapıyorsun ya? Oynasana. Abi ben o şom ağzımı. Ne diyor adam, oyna diyorsun ki abi? Ne diyor diyorsun orada? Bırak oynamasın abi adam. Oyna oyna. Oyna oyna, belki yenersin bizi, oyna. Kalk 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 kalk, oturmaya mı geldik? Kalk. İşte bu iyiydi abi. İşte bu iyiydi. Abi 2 saat kalkmıyorsun ya. Kalk artık ya. Allah'tan son anda özelliğim doldu ha. Onu da kullandıysan abi biz seni parçalarız gibi. Abi senin range'in nerede? Range'i boşa attı.
That one from here. Oh my God, the Styles Clash.
Geçmiş olsun. Hype'ımız da elimizde abi. Pin 1.
Not enough. Not yet.
Hype'ı buradan patlatalım. Abi hype boşa gitti ya.
No punches pulled.
Nasıl oradan kadar gitmedi ya?
There's the strike.
Normalde yetiştirmesi lazım abi. Bunun abi şeyi boşa gitti aslında. Özelliği boşa gitti, orası da iyi.
Phenomenal blitz.
Ya vurmayacağım burada. 2 saat boyunca kalkmıyorsun zaten.
Oh, let's hope he didn't eat before the match.
Direkt hızlı şekilde. Abi onun da hype'ı dolmuş bu arada. Hemen hızlıca şurada yakalayamadık abi. Hype'ı kullandı hemen.
Oh, ouch, a low blow.
Abi son anda, savunmanın son anında kullandı kendi şeyini.
Styles with the clothesline.
Bitti diye düşündü galiba. Kalk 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 kalk.
A flurry of hits.
Oturmaya mı geldik? Kalk.
The hits are coming fast.
Seni ben hype'la bitireceğim abi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Is this the end?
2-0'la aldık abi. Bu yönüyle de Shadow Fight'a benziyor. Geçen bölümde söylemiştim. Oyunu tanıtırken. Shadow Fight'a benziyor diye mesela bu arena stili arena olarak benziyor ama arka plan olarak mesela bu biraz daha geliştirilmiş. WWE ile daha geliştirilmiş, arka planı falan WWE'ye uygun yapmışlar ama mesela burada da 2 round. Shadow Fight'ta da aynen böyleydi. 2 idi. İleride 3 falan oluyordu da bazı bölümlerde ama genel olarak 2 idi. 2 yani bir kere ölme hakkınız vardı. Adam tekrar canınız doğuyordu. Round round'tu. Herkes tekrar sıfırdan başlıyordu ama burada öyle değil. Burada direkt 2 can barın hakkı var. O can barların bittiği zaman kaybediyorsun. Bu yönüyle de güzel olmuş. Oyunda mesela süre sıkıntısı yok. Canın bitti mi kaybedersin. Süre yok. Bu yönüyle de iyi. Oyuna Undertaker falan da gelecek.
The face that runs the place, the phenomenal AJ Styles.
Artık bize çıkar mı bilmiyorum. Pek zannetmiyorum da. Tabii maçtan önceki anonslar da güzel ama keşke iki kişi karşı karşıya gelemeseydik. Bak abi yine AJ Styles geldi karşımıza.
AJ Styles.
Gerçi hani kimin gelmesini bekliyorsam ben de abi. Daha güçlüsü mü gelsin? Yani hızlı bir başlangıç. Arka arkaya iki combo.
Kick to the center, trying to stop that mass.
Hemen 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 hemen.
Taking off. What's coming up?
Abi yakalayamadık yakalayamadık.
Right in the gut. Just go for it. Oh, I felt that one from here.
Yap şunu da yap. Helalsin be. Helalimsin be.
Styles with the lightning strikes.
Helal be. Kıçı kırıldı abi. Abi o niye boşa gitti öyle ya? Yakaladı abi.
A good sharpshooter's gonna feel like your limbs are gonna snap.
Çok boş oynadım burada ya. Çok boş oynadım ya. Bu çok can götürüyor ya. Çok üzülüyorum bunu yiyince. Abi yok böyle bir şey. Tamam. 6'yı kullandık.
Styles Clash.
Zaten bu savunmaya karşı kırıyor abi savunmayı bu. Kırmızılar savunmayı kırabiliyor da.
Kick to the center, trying to stop that mass.
Sarılar da kırmızılardan hızlı olduğu için abi. Oh, hype çok fena geldi ya. Ben hype'ımı kullanmadan bunu yiyeceğim bu bölüm.
Hype'ımızı önümüzdeki şeye saklayalım diyeceğim de.
Multiple strikes coming. These are some lethal strikes.
Yakalayamadık abi, sıçtık. Yine yakaladı.
It takes stamina to keep your opponent in a good lock, but it's worth it.
Ya abi bunu yapma, çok can götürüyor ya. Burada yakaladığımız sıçıyorsun abi resmen. Kaybol lan it herif.
Phenomenal blitz.
Abi onu yemeyecektik. Son yumruğunu yedim. Şu an eşitiz. Tamam, bittin sen. Kalk bakayım oğlum. Hadi bakalım. Yani onu niye uyguladın? Yerdeyim. Sen onu niye uygular? Bir insan oyunda bunu uygular ki.
Let's hope he didn't eat before the match.
Tamam. İlkini aldık da bizim de canımız yok abi. Ne kadar vurabilirsem o kadar kar benim için.
He says he's not dead.
Hype'ı hemen kullanalım. Bir senin bir içinden geçelim biz. Şurada abi şunu da bir uygularsak helal. Helal, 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 helal.
Good night.
Helal BC abi yalnız. Adamın ne? Gücü dolmuştu. En azından canlı 3'te 2'sinden fazlasını götürdük abi.
That's not three. No punches pulled.
Bu 1, bu 2, bu 3. Hadi geçmiş olsun.
These are some lethal strikes.
Kalk bakayım.
Oh my God, the Styles Clash.
Uf abi o da yaptı. O altılık yaptı abi. O altılığı yemeseydik biz ona çok fena şeyler yapabilirdik de.
Taking off, what's coming up? AJ Styles, Styles Clash.
Geçmiş olsun. Bize bunu yaptı abi az önce. Yani yaptığını yaşamadan ölmezsin ve az önce de kullandı abi. O da gitti. Güzel oldu. Gel bakayım gel. Boşa hani nasıl bir şomazım var abi.
There's the strike.
Boşa gitti dediğim an adamın son kurşunu gelip bize çarptı. Abi öldürmez inşallah. 1-1 çünkü. Abi arka arkaya patlatıyorum şu an.
Styles with the lightning strikes.
Bitirdik. Helal be.
Start the count.
Abi o hareket çok iyi. O hareketi yaptığın zaman ayrıca adamı da yere düşürüyor. O da çok iyi oluyor.
Here is your winner, AJ Styles.
En azından alttaki ne diyelim abi artık ona, enerji mi diyelim? Enerjiniz dolmadığı zaman da enerjinin dolmasını sağlıyor da çok iyi oluyor gerçekten. Oyunda bir de sevdiğim başka bir özellik de şu abi. Mesela biz şu an bir sandık açıyoruz. 6 dakikası var sandığın. Sağ tarafta gördüğünüz abi şu yeşil sandık mesela. Diğerlerinden farklı bir şey yazıyor bak. Diğerlerinden farklı yazıyor üstünde. Sonunda add var. Sonunda D var. Bu sandıktan sonra mesela şunu tıkladığın zaman, key yaptığın zaman, ona bastığın zaman mesela şimdi bunda olacak. Bu sandıktan sonra bu sandığı açmaya başlayacak oyun. Yani böyle bir şey de yapmışlar. Bu da güzel bir şey. Bakalım artık son maçımızı atıp videomuzun sonuna gelelim. WWE UNDEAFEATED oyunu. Yani arada bir oyunda bug'lar oluyor. Evet. Ama hani oyun genel hatlarıyla gerçekten çok güzel bir oyun.
Her ne kadar o bug'larına rağmen bug'larına sinir oldum. Mesela videoya girmeden önce arka arkaya 4-5 maç olmuştu. Videoda şu ana kadar hiçbir şey olmadı. Hiçbir sıkıntı yok videoda. O yüzden bu da sevindirici.
The phenomenal
Bir güncelleme de gelecek oyuna zaten. Her oyun ilk çıktığı zaman zaten en iyi oyundan en kötü oyundan olsun.
face that runs the
Her zaman bug'lı çıkar. Ama bu bug'ları zaman içinde ne kadar kısa sürede iyileştirebildiğin önemlidir. Abi kaçtı ya.
a flurry of hits.
O sonuncuyu biz yedik abi.
The hits are coming fast.
Abi AFK taklidi yapacağım. Bir adam daha at. Şerefsiz abi yemedi. <laughs> Tamam abi.
Goodbye. Hello.
Ya bak bastım şu an.
These are some lethal strikes.
Ya bari sonuncusunu ya. Şunu da yersin.
Multiple strikes coming.
Yersin yersin.
The hits are coming fast.
Afiyet olsun yersin.
Taking off. What's coming up?
Abi şu iyi değil ya. Şu özelliği pek sevmiyorum. Ama buna bayılırım be.
Smart. DDT.
Hype'ımız da dolmuş abi. Kullanmaz mıyız bir hype? Süpersin be. Gel gel. Bu da hype atacakmış gibi hissediyorum abi. Biliyordum abi. Hype atacağını biliyordum. Sıkıştırmaya çalışıyordu. Hype atacağı da çok belliydi abi. Geri bas. Geri bas. Enerjimiz olsun. Abi yok ki. Gelmiyor ki adam. Yani abi adam geride de gelmiyor adam. Bu da benim gibi çıktı abi bu da.
Trying to stop that mass.
Gitti abi az önce güzel. Karşılıklı savunma. Ne bu satranç mı ne bu böyle? Tamam abi vurduk biz burada. Sana afiyet olsun. Ah, helal be abi, son anda bastım onu. Basmasaydım inanılmaz. Abi sen düşmedin abi, canına baksana adamın. Canına baksana bir adamın ya. Abi adamdaki cana bak ya. Evet ben bunu kullanırım, en azından gitsin bir bu. Zaten senin geleceğin yok. Giden gelmiyor Halep şehrine. Gitti abi az önceki senin savunma şeyin. Ne kaçtım be.
Abi yok, gelmiyor bir şey yok. Yakaladı ya abi, yakaladı ya. Giden cana bak ya. Abi hype'ını da kullandı. Oh, boşa gitti hype. Bizimkisi de boşa gitti abi yalnız. Yani bu adamla bizim işimiz var. Söyleyeyim bunu, bu adamla bizim işimiz var. Hı.
Ouch, a low blow.
Bunu da yersin yersin.
In the gut. Just go for it.
Ne bir şey yok, ben bunu bir kullanayım abi.
Taking off. What's coming up? These are some lethal strikes.
Abi şu an başa başız ha.
A flurry of hits.
1, 2, 3 ve bu da 4. Helal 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 be. Helal be. İşte bu be. Ya şimdi ben kaçacağım. Hadi gel bakayım gel. Gel bakayım. Şimdi gelirsin artık köpek gibi hadi. Şimdi gelirsin artık.
Multiple strikes coming.
Köpekler gibi hem de.
These are some lethal strikes. Let's hope he didn't eat before the match.
Bu çok fenaydı. İşte bu abi. İşte bu. Hype'ımı da yersin böyle. Oo süpersin be. Abi tam vuruyordum ya. Abi tam vururken geldi ya. <clears throat> O çok kötü oldu ya abi.
Hold the cover.
Ama ben buradayım, gel. İster gel ister gelme. Cehennemin dibine kadar yolum var. Ben ortadayım.
10 seconds. You can hear the crowd.
Umurumda mı?
A flurry of hits. There's the strike.
Oh bitti abi, time bitti. Ben kazandım normalde.
Your winner, AJ Styles.
Benim kazanmam lazım abi tabii ki de. Oh ama abi az verdi. Çünkü hani oyun bitmeden kazandık ya. Az verdi ama kazandık sonuçta. Sandığım bir dakikası var. Size şöyle kart destelerini de göstereyim. 3 deste yapma hakkınız var. Ben şu an kullandığım ilk 2 ile 3. deste aynı. Benim kullandığım deste 1. deste. 1. destede şu combo iyi bir combo ama daha bir seviyede, o yüzden kullanmak istemiyorum. Şu da blok ama benim şu bloğum çok daha iyi ve 6. seviye olması ne?